Kanka dersler nasıl gidiyor ya?
Kanka biraz yoğun ya. Yani özellikle Mat 3 falan beklediğimden daha fazla zaman alıyor. Bir dakika kanka.
Saniye. Saçımı düzelteyim. <laughs> Aha, tamam. Merhabalar arkadaşlar, ben Eylül Şinik, İstanbul Teknik Üniversitesi İşletme Mühendisliği bölümünde okuyorum. Şu an 3. sınıf öğrencisiyim. Şu anda Avusturya'da, Viyana'da Erasmus yapıyorum. Size biraz bu süreçle alakalı bilgiler paylaşmak istedim. Öncelikle Avusturya'daki durumdan bahsetmek istiyorum. Burada durum başta geldiğimizde iyiydi. Günlük Viyana'da vaka sayısı 400 civarıydı. 2 milyonluk bir şehir için, yani yaklaşık 2 milyonluk bir şehir için normal bir sayıydı. O yüzden ben buraya ilk geldiğimde restoranlar, kafeler, barlar, publar hepsi açıktı. Saat 1'e kadar olmak koşuluyla dışarıda maske takmanıza gerek yoktu. Sadece içeri girdiğinizde maske takmanız gerekiyordu. Oturduğunuzda işte masada çıkarıyordunuz. Onun dışında başka bir kısıtlama yoktu. Ardından vaka sayıları artmaya başladıkça işte bir takım kısıtlamalar getirdiler. İşte bir masada, kapalı mekanda en fazla 6 kişi oturabilir. Dışarıda maksimum 12 kişi olabilir gibi. Sonra Almanya'nın da işte kısıtlamaları artık lockdown'a girmesiyle birlikte bizimkiler de böyle bir karara vardılar. Ve şu an akşam 8'den sabah 6'ya kadar dışarı çıkmak yasak. Sadece işte hayati bir tehlikeniz varsa veya işte akıl sağlığınızı korumak adına bir yürüyüş yapıyorsanız veya spor amaçlı bir yürüyüş yapıyorsanız dışarı çıkmanıza izin veriyorlar. Onun dışında restoranlar, kafeler hepsi kapalı. Sadece al götür mü, gel al mantığı mı? <laughs> Onunla çalışıyorlar. Yani içeride oturmanız yasak. Müzeler kapalı. Yani hayat aslında bir nevi durmuş durumda. Yani çok fazla bir etkinlik yok. Sadece süpermarketler falan açık. Onun dışında burada Erasmus yapmanın ve korona sürecine denk gelmenin dezavantajlarından bahsedeceğim. Dezavantajlar olarak dediğim gibi müzeler kapalı. İstediğimiz yere gidemiyoruz. Hani buranın Erasmus'un en büyük avantajlarından bir tanesi bence sosyalleşmek ve bunu pek fazla yapamıyoruz maalesef. Fakat onun dışında avantajlı olduğunu düşündüğüm durumları da var. Dışarı 2 kişi çıkabiliyorsunuz gün içerisinde ve akşam da 2 kişi çıkabiliyorsunuz. Bu yüzden biz akşam 8'e kadar arkadaşlarımızla işte bir yerden döner yiyip sonrasında buranın daha çok böyle doğal güzelliklerini falan keşfetmeye gidiyoruz. Bahçelere gidiyoruz. İşte kahve içiyoruz birlikte falan. Aynı zamanda hem derslere hem de yani akademik anlamda da daha çok yönelmeme mi, konsantre olmama sebep oldu diyebilirim bu durum. Burası daha boş bir şehir. Yani İstanbul gibi kalabalık bir şehir olmadığı için toplu taşımayı kullanırken, bir yere giderken, sokakta yürürken kendimi çok gergin hissetmiyorum. Ya acaba korona olur muyum diye bir hissiyatım yok. Çünkü çok fazla insanla temasa girmiyorsunuz, çok yaklaşmıyorsunuz.
Buraya gelmeden önce vize alırken sizden zaten bir sağlık sigortası istiyorlar. Koronavirüs tedavisini de içeren bir sağlık sigortası yaptırmıştım. Onun haricinde buradaki restoranlarda veya işte kafelerde şöyle bir sistem var. Bize normalde ateş ölçerek içeri alıyorlar ya. Burada öyle bir sistem yok. Burada girdiğinizde bir kağıt veriyorlar size. İletişim bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Yani bir nevi HES kodu gibi, otobüslerdeki bir sistem gibi. Eğer biri pozitif çıkarsa sizle hemen iletişime geçip pozitif çıktığını, hemen temaslı olarak test yaptırmanız gerektiğini söyleyen bir <clears throat> mail, telefon yoluyla SMS gibi bir şeyle ulaşıyorlar sanırım. Bana daha önce ulaşmadılar, bilmiyorum sistemin nasıl olduğunu. Sonrasında eğer siz temaslı biriyle, yani pozitif biriyle temaslı olduğunuzu söylediğinizde veya belirtiler gösterdiğinizde doktor sizin korona olmadığınızı düşünse bile size ücretsiz test yapıyorlar. Böyle de bir avantajı var. 2 güne kadar da sonuç çıkıyor. Siz de o zamana kadar karantinada kalmak zorundasınız. Eğer hastaysanız yine karantinada kalmaya devam ediyorsunuz. Dersler şu an online şekilde ilerliyor. Aslında şöyle, dersler hibrit. Yani laboratuvarlar açık, kütüphane de açık aynı zamanda. Başka seminer dersleri var burada, öğrencilerin gidip direkt sınıfta dinlediği seminerler. Onlar da yine devam ediyor. Sınavlar yine yüz yüze şekilde gerçekleştirilecek. Onun dışında bazı teorik dersler de online şekilde devam ediyor. Ben bir tane seminer dersi almıştım fakat sonrasında o ders iptal edildi çok fazla katılım olmadığı için. O yüzden benim şu andaki tüm derslerim online bir şekilde devam ediyor. Fakat dediğim gibi kütüphaneye gidip çalışmak mümkün. Şimdi ben <laughs> Erasmus'la alakalı bana çok fazla sorulan bir soru var. Bunu cevaplamak istiyorum. Erasmus puanını nasıl hesaplarız? Şimdi şu şekilde, biliyorsunuz ki biz 4 üzerinden bir ortalamaya sahip oluyoruz. Bu 4 üzerinden aldığımız ortalamanın yüzlük sistemde bir karşılığı var. Bunu nasıl öğrenebilirsiniz? İnternete şey diye girin, YÖK yüzlük sistem. Size hemen bir tane tablo çıkacak. Yani 3.60'ın karşılığının kaç olduğunu, 2.80'in karşılığının kaç olduğunu direkt birebir olarak görebileceğiniz bir sistem var orada. Bunun dışında şimdi bu yüzlük sistemdeki notunuzu biliyorsunuz. O kenarda dursun. Bir de profa giriyoruz biliyorsunuz İTÜ'dekiler olarak ve 100 üzerinden bir puan alıyoruz yine. O da o kenarda dursun. Atıyorum sizin not ortalamanız 80'e karşılık geliyor. 80'in yarısını aldınız 40. Profunuz 90. 90'ı 2'ye böldünüz 45. 40, 45, 85. Bu sizin prof notunuz. Peki ben bu notla neyi tahmin edebilirim? Geçen senenin puanlarını, yani yerleştirme puanlarını görmeniz mümkün. Bildiğiniz üniversite sınavına girerken nasıl bir önceki seneye görebiliyorduk? Girin İTÜ'nün Erasmus Ofisi sitesine ve oradan bakabilirsiniz geçen sene kim hangi puanla nerelere gitmiş. Bunun dışında başka dil belgeleri var biliyorsunuz. Almanca, Fransızca, İspanyolca gibi. Bu dil belgelerinin de karşılıkları var. Bunları yine Erasmus Ofisi'nin sitesinden tam olarak bulabilirsiniz. Ama az çok şöyle biliyorum. A2 45, B1 60, B2 80, C1 90 gibi bir puan olması lazım. Emin olmamakla birlikte siz yine kontrol edersiniz. Bunu da yine yarısını alıp not ortalamanızın yarısıyla topladığınız zaman size bir Erasmus puanı çıkmış olacak. Benim ortalamam başvururken 3.12 idi sanırım. Benim işte Almanca dil belgem vardı. Bunun dışında profum da ya 91 ya 93 olması lazım. Ben hem İngilizce ile gidilebilen yerlere hem de Almanca ile gidilebilen yerlere listeledim.
Ve Viyana Almanca ile alıyor. Buraya gelmiş oldum. Ben şu anda yurtta kalıyorum. Burada paylaşımlı evlerde kalmak da mümkün. Paylaşımlı evlerde genel olarak öğrenciler kalıyor yine bir arada. Birden fazla öğrenci, işte 3 ile 6 arası falan değişiyor herhalde evin büyüklüğüne göre. Ama ben yurdu tercih ettim çünkü hem avantajı hem dezavantajı var aslında korona döneminde. Şöyle, yurtta kalan çok fazla insan var benimle birlikte Erasmus öğrencisi olarak. Onlarla bir WhatsApp grubu kurduk, onlarla haberleşiyoruz. Haftanın 2 günü onlarla birlikte buluşuyoruz, toplaşıyoruz. Böylelikle hani o dışarı çıkma ihtiyacımızı da bu şekilde sosyalleşmeyle gidermiş oluyoruz aslında. Ama dezavantajımız olarak buradan dışarıdan arkadaşlarımızı buraya çağırmamız mümkün değil. Biz buraya ilk geldiğimiz zaman tanışma haftası gibi bir hafta yapılmıştı ve kendi grup arkadaşlarımız olmuştu. Biz onlarla bayağı yakın arkadaş olduk bu süreçte. Ama onlarla mesela görüşme şansımız çok fazla yok. Sadece birebir olarak görüşebiliyoruz şu anki durumda. Evi olan arkadaşların bizi çağırma gibi bir artısı var. Yani ikisinin de dediğim gibi artıları, dezavantajları var. Yurtların fiyatları şu şekilde değişiyor. Yani Viyana biraz daha pahalı bir şehir. Yani Türkiye'nin de İstanbul nasıl pahalıysa burası da o tarz. İki kişilik yurtlarda kalırsanız eğer, yani aynı odada iki kişi yatıyor olduğunuz durumda 300-400 arası sanırım, 300-380 arası gibi bir aidat ödemeniz gerekiyor. Onun dışında ben tek kişilik bir yurtta kalıyorum. Tek kişilik yurtlarda da işte 380-500 arası bir fiyat skalası var. Tek kişilik yurtlarda şu şekilde apartman sistemi. Bir kapıdan içeri giriyorsunuz. 4 farklı kapı var. Biri banyo, biri tuvalet, diğeri de iki farklı odaya açılıyor. Yani odada tek başıma uyuyor oluyorum ama tuvaleti ve banyoyu bir kişiyle paylaşıyorum. Mutfak ortak. Bu yaygın bir sistem anladığım kadarıyla. Buraya da işte dediğim gibi 500 euroya kadar bir fiyat mümkün. Tabii ki daha fazlasını isteyene daha fazla fiyatlar da var, yani 650 falan da duydum. Giderek artıyor. Paylaşımlı evlerde de yine 400-500 euro arası bir fiyat ödüyorsunuz anladığım kadarıyla ortalama. Şöyle yeri şu şekilde oldu. Burada okulun yurdu yok. Okulun yurdu olmadığı için yurt zincirleri var. İşte A yurtları, B yurtları, C yurtları gibi. Ben internetten araştırdım. Bunların çoğuna başvurdum. İşte fiyatlarına baktım. Hepsini görmeniz mümkün, fiyatlarını, yerlerini. İşte mail attım. Boşluk durumunu falan sordum. Mesela ben şu an Stuvo yurtlarında kalıyorum. Okul bize bir link atıyor ve bu link üzerinde bazı yurtları görmeniz mümkün. Fakat hemen hemen hepsi yok. Ve sadece bir öneri olarak bunu paylaşıyor. Şey durumu yok çok fazla, hani okul sizi bir yere yerleştiriyor durumu yok. Daha çok kendiniz araştırıp bulmak zorundasınız. Üniversitede hem İngilizce hem Almanca eğitim var. Ben akademik anlamda Almancama ve hani Almanca ders görmenin nasıl olacağına çok güvenemediğim için açıkçası çoğu dersimi İngilizce aldım. Ama onun dışında dediğim gibi Almanca dersler de var, İngilizce dersler de var. Şu an Viyana Teknik Üniversitesi'nde ben makine mühendisliği ve işletme bölümü okuyorum. Yani bu yüzden de çok fazla işletme dersi yok. Daha çok makine mühendisliği alanında dersler var. Ben de çok fazla ders saydıramıyorum. Yani finans gibi, işte marketing gibi dersleri saydırmak çok fazla mümkün değil. Çünkü karşılıkları yok pek fazla.
O yüzden ben daha çok İTB dersi alıyorum şu anda. İTB derslerinde işte Avrupa ekonomisi gibi dersler üzerine alıyorum. Hani daha eğlenceli, İngilizce, daha çerez diyebileceğimiz dersler aslında. Ben buraya ilk geldiğim zaman çok fazla para harcadım doğal olarak. Ulaşım kartı, işte ulaşım kartı çıkarana kadar haftalık ulaşım kartları falan. Ulaşım bayağı pahalı burada, öğrenci değilseniz. İşte öğrenci kartı çıkarana kadar bayağı onun harcaması vardı. Onun dışında işte dışarıdan sürekli yemek yiyordum başta. Onlara çok gidiyordu. 2 aya gittim işte bir sürü tabak, çatal, bıçak her şeyi aldım. Onlara çok para gitti falan filan derken işte buraya ilk geliyorsunuz sonuçta bakım ürünleri falan almak zorundasınız. Yani baya baya ilk başta çok para gitmişti. Ama bu geçtiğimiz ayda hani az çok düzenimiz oturdu. Şimdi dışarıda yemek pahalı burada. Yani bir restorana gittiğinizde 7 euro ile artık 30 euro, yani daha fazla isterseniz tabii daha fazlasına kadar. Ama ortalama 15-12 euro civarında bir para ödüyorsunuz bir öğün için. Döner alabilirsiniz. O 4 euro civarı. Dışarıda kahve içtiğinizde de yine 3-5 euro arası bir şey ödüyorsunuz. Kafeler, barlar, publar yine dediğim gibi hani bunlar daha günlük harcamanıza ekstra olan şeyler. Ben dışarıya arkadaşlarımla yemek yiyip sonrasında gezdiğim bir günde herhalde bir 25 euro 30 euro civarı harcıyorumdur. Fakat evde de kaldığım, evde yemeğimi yaptığım, dersime çalıştığım, dersime girdiğim günler oluyor. Onlar da dışarıdan herhangi bir şey almıyorum. Hemen hemen hiç para harcamadığım oluyor. Veya sadece atıyorum gidip makarna alıyorum, 1 euro veriyorum gibi. Burada bana ilginç gelen şeyler tabii ki oldu. Böyle açıkçası kültür şoku gibi bir şey çok çok yaşadığımı söyleyemem. Daha önce bir kez yurt dışına çıkmıştım. O da 10. sınıfta İsviçre'ye gitmiştim. Orada bir kültür şoku yaşadım. Ama sonrasında hani sonuçta internetten takip ediyoruz. Az çok duyuyoruz, ediyoruz. Bu yüzden çok çok şaşırdığım ya of ama hani dediğim bir şey olmadı burada. Sadece insan ilişkilerinde biraz şaşırdığım noktalar oluyor. Yani genelleme yapmak istemiyorum ama kendi çevremden bahsedeceğim. Sonuçta bir kıyas yapmam isteniyor. <clears throat> Biz daha çok böyle hayatımızın iplerini kendi elimize almaya daha istekliyiz. Hani bir şeyler bir an önce olsun. Hani hemen bize hayata atılalım isteğimiz var. Buradakilerde onun çok fazla olmadığını gördüm. Yani adamlar 28 yaşına daha işte master yapıyorlar ve okumak istedikleri bölümden emin değiller mesela gibi gibi. Böyle çok fazla arkadaşım var. Bu da şeyle alakalı tabii ki. Hani onlar için hayat normal bir şekilde ilerliyor. Bir aceleleri yok demek ki. Bu yüzden de daha rahat kendi hayatlarını planlıyorlardır. Bizdeki o şey heyecanının olmadığını görünce biraz şaşırdım. Tabii ki olanlar var yine. Hani işte hemen mezun olayım, işte şuraya gideyim, bunu yapayım falan. Ama çok çok az sayıda oransal olarak baktığımızdan bu beni bayağı şaşırtmıştı. Bir de para konusunda birazcık şaşırtıyorlar beni. Çünkü biz hep daha eli açık olmaya, misafirperver olmaya mı artık diyeyim, ona böyle daha yatkınız. Bir Fransız arkadaşımız var. O evine çağırdı işte bizi. Dedi ki hadi gelin size yemek hazırlayayım. Biz de giderken elimizde boş gitmedik. Yani ben mesela pasta götürmüştüm. İşte başka bir arkadaşımız meyve salatası yapıp getirmiş falan. Bayağı hani herkes bir şeyini getirip geldi. Sonra biz yemek yedik. Sonrasında dağıldık. 2 gün sonra bir mesaj geldi işte yediklerinizin hesapladım. Kişi başı 3 euro yapıyor. Haberiniz olsun diye. Ben bunu çok şaşırdım. Çünkü hani evine davet ettiğinde baştan da söylemediği için sistem böyleymiş tabii. Ben de çok bilmiyordum ama bana çok garip geldi. Çünkü sonuçta biz de oraya bir şey alıp götürdüğümüz için hani karşılık bu şekilde verilmiştir düşüncesi vardı zaten. Bir süre sonra alıştım. Ha bir de kültür şoku olarak ilk geldiğimde şeyi yaşamıştım. Şunu ekleyebilirim. Telefonlarına bakmıyorlar. Ben telefon çok fazla vakit geçiriyorum. Yani en kötü işte WhatsApp'ta 2 saat geçiriyorumdur sadece. Yani sürekli sosyal medyada Twitter, Instagram. Buraya geldim, oturuyoruz. Ben işte yine telefona bakıyorum. Dediler ki ne yapıyorsun ya dedim. Telefona bakıyorum. Hiçbirinin telefonu masanın üstünde değildi. Sadece benimki masanın üstündeydi. Dediler ki konuşuyoruz. Hani kaldır. Yani tabii ki zoraki durumlarda falan onlar da bakıyor. Hani bir şey cevap vermeleri gerektiğinde falan. Ama bizim gibi öyle otururken birden telefonu çıkarıp hani sosyal medyada iki bir şeye bakayım durumları yok. Yani sessizlik olsa bile asla telefonlarını çıkarıp bakmıyorlar. Burada neyi beğeniyorum? Şöyle ben daha önce de İzmir'de yaşıyordum. Sonrasında İstanbul'da yaşamaya başladım üniversite için. İzmir'de ne olursa olsun kalabalık bir şehir. Hani yine İstanbul'a göre daha boş ama bir çarşıya gittiğinizde, bir metro kullandığınızda o kalabalıklığı hissediyorsunuz. İstanbul zaten çok kalabalık, hani metropol, hani sürekli insan, sürekli insan. Buraya geldim. Sokakta mesela dışarı çıktınız, sadece 3 kişi görüyorsunuz. Yani onun dışında bir metroya falan bindiğinizde bazen bomboş oluyor. Yani ben hiç yanıma birinin oturduğunu veya karşıma birinin oturduğunu daha rastlamadım. Ama bunu bayağı sevdiğimi fark ettim. O İstanbul'un karmaşasını da çok seviyorum. Ama buranın şeyini de sevdim. O rahatlığını, sakinliğini de çok fazla sevdim. Ve buradaki insanlar çok disiplinli. Bu da beni disiplinli olmaya az biraz şevk ediyor diyebilirim. Yani sporlarını yapıyorlar. İlla bir hobileri var. Hani birden fazla dil biliyor. En az 3 dil biliyor çoğu. O yüzden şey geliyor hani evet ben de biraz daha sosyal medyada takılmak yerine gidip kendime bir şeyler katayım düşüncesi oluyor. İşte buranın mimarisini falan da çok beğeniyorum zaten. Soğuk havaya alışmaya çalışıyorum şimdilik. Ama buranın da şey diyorum işte hani buranın da su güzel. Hani buranın da özelliği bu. Hani buna alış falan düşüncesindeyim. O yüzden genel olarak sevdiğim bir yerdi. Gelmeden önce de hani gelmek istediğim bir yerdi. O yüzden her şey güzel gidiyor benim için diyebilirim. Eğitimi evet hani şu an online olduğu için açıkçası çok fazla kıyas yapabilme durumum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'de de olduğu gibi hocalar işte açıyor ekranı, anlatıyorlar. İşte bazıları slide yardımıyla anlatıyor, bazıları sadece sohbet yardımıyla anlatıyor, bazıları webinar yapıyor. Ama şunu fark ettim, hani tek bariz bir fark olarak söyleyebileceğim. Öğrenciler hocaları ders içerisinde eleştirme konusunda bayağı şeyler. Yani çat diye hocam hani böyle böyle bir sıkıntı olduğu söylendi ama böyle bir durum var falan diye. Hocalar da bunları işte sen ne biçim konuşuyorsun olarak algılamayıp kesinlikle hani önce bir tartıp anladım, tamam o zaman dikkat edeceğim veya işte tamam ilgili evet haklısın bu konuda gibi yorumlarla, feedbacklerle geri dönüyorlar. Bu beni çok şaşırtmıştı çünkü ben hiçbir zaman hani 100 kişilik dersin ortasında hocaya böyle çıkıp hani hocam yani burası da Yanlış değil mi ya falan gibi bir şeyde bulunamam. Hem bunu rahatça yapabiliyor olmaları hem de hocanın çok rahat bir şekilde hani ne biçim konuşuyorsun veya bunun yeri mi falan diye sormadan hani evet haklısın işte özür dilemesi gerekiyorsa özür dilemesi falan. O çok tuhaf geldi. Sanırım Christmas'a kadar bu durumu düzeltmek istiyorlar. Umarım halledebilirler. Biz de ardından daha rahat bir şekilde dışarıya çıkmış oluruz. İkinci dönem olur da durum düzelirse size bir de normal Erasmus'umun nasıl geçtiğini anlatmak isterim. Onun dışında izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve İMK'ya da teşekkür ediyorum. Yardımcı olabildiysem veya size bir şeyler anlatabildiysem ne mutlu bana. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.